Herkese merhaba. Kanalıma, Türk Sırları'na hoş geldiniz. Tüm detaylar videomda. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da destekleyebilirsiniz. Teşekkürler ve videomu izleyelim. Sosyal medyada basit bir söylenti olarak başlayan şey, yılın en dokunaklı ve konuşulan hikayelerinden biri haline geldi. Birçok kişi tarafından Türk sinemasının ışık saçan ruhu olarak kabul edilen Afra Saraçoğlu, kariyerinin zirvesine ulaştığı bir dönemde iz bırakmadan kamu hayatından kayboldu. Haftalarca kamuoyu ona ne olduğunu merak etti. Duygusal bir kriz mi, geçici bir emeklilik mi, yoksa çok daha derin bir şey mi? Kimse bilmiyordu. Peki dikkatle korunan bir sır sonunda ortaya çıkana kadar. Afra, yıllarca enerji ve ulaşılabilirliğin simgesiydi. Hayranları onu sürekli sette, röportajlarda ve sosyal medyada günlük hayatının ayrıntılarını coşkuyla paylaşırken görmeye alışkındı. Ancak bu yılın ortasında bir şey değişti. Oyuncu, hiçbir uyarıda bulunmadan taahhütlerini iptal etti, projeleri reddetti ve medyanın ilgi odağından kayboldu. Ajansı, oyuncunun zorlu bir kişisel dönemden geçtiğini kısaca açıkladı, ancak spekülasyonlar çığ gibi büyümeye başladı. Paparazziler hızla yerini tespit etti. Görüldüğü nadir anlardan birinde kameralar onu İstanbul'daki özel bir klinikten bol kıyafetlerle ve yüzünü örten bir atkıyla çıkardı. Görüntüler bir söylenti dalgasına yol açtı. Bazıları hasta olduğunu iddia ederken, diğerleri duygusal bir çöküntü yaşadığını iddia etti. Kimse bu anlaşılmaz sessizliğin ardında hayatının en önemli haberinin yattığını tahmin etmemişti. Tanınmış bir eğlence gazetecisi sessizliği bozdu. Afra Saraçoğlu hamile ve aylardır bunu gizli tutmaya çalışıyor, tüm ülkeyi sarsan özel bir haber yayınladı. Haberde, söylentiyi doğrulayan fotoğraflar ve yakın kaynaklardan gelen açıklamalar yer aldı. Habere göre, oyuncu İtalya seyahatinden kısa bir süre önce Türkiye'nin en popüler oyuncularından Mert